Arkadaşlar merhabalar. Bugün Özlem Hanım var yanımızda. Kendisiyle çalışıyoruz.
Merhaba.
<laughs> Aracımız otomatik. Şimdi otomatik aracı ilk nasıl çalıştıracağız onu göstereceğiz size. Şimdi Özlem Hanım, ayağımız frende basılı.
Evet.
Değil mi? Tamam.
Evet.
Önce şimdi kontağımızı bir tur çeviriyoruz. Aracımıza elektrik gitmesini sağlayacağız. Evet, ışıklarımız yandı. Sönmesini bekledik. Söndüler. Şimdi çevirelim. Evet, çalıştırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Vitesimizi ileriye gideceğimiz için D'ye alıyoruz. Evet, el frenimiz inik. Onu şey kalkık indirmemiz gerekiyor. Bastık, indirdik. Süper. Şimdi ileriye doğru gideceğiz. Ne yapıyoruz? Ayağımızı frenden kaldırdık. Minicik de gazımıza dokunduk. Aracımız ilerliyor. Otomatik araçlarda kalkışımız bu şekilde. Mutlaka kontağı çevirirken ayağımız frende basılı olması gerekiyor. Unutmuyoruz. Buradan sağa döneceğiz. Sinyalimizi veriyoruz. Evet, durmadan yavaşça sağa doğru dönelim. Biz şimdi Özlem Hanım'la ikinci dersimizdeyiz. Kendisi hiç araba sürmemiş. Ama ikinci günümüz gayet güzel ilerledi. Kendisinden memnunum.
Teşekkür ederim hocam.
<laughs> Derslerimize devam ediyoruz. Diğer derslerimizde yine çekeriz. Hoşça kalın diyoruz.